Selam arkadaşlar. Video çekmeye karar verdim. Video çekeceğim. Ne yapacağım ki başka? Bir de söylüyorum. PES iki bin yirmi bir oynayacağız. Tam gözüküyor mu bilmiyorum ama böyle biraz yakınlaştırayım. Hmm. Oldu mu? Oldu. Tamam. Başlatıyorum. Şu benim. Üf. Ya çok kötü gözüküyor. Bir dakika, ben şunu bir ayarım, ayarlayayım ben şunu. Bak. Şu benim. Şu. Biraz daha yakınlaştırırsam mükemmel olacak. Tamam. Zaten nereye gidersem orada okey. Tamam. Oğlum basıyorum ya. Yanlış kumandayı almışım. Bununla oynuyorum. Oy. Nuri Papacığım. Uy. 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 Şöyle bir plase. Salah gibi şuradan koyayım bir tane oy. Bir de şuradan son gelir mi? Son. Çok kötüyüm ben. Yeteneksizsiniz yarışmasına hoş geldiniz. Benden daha yeteneksizsiniz. Yazın yoruma. Kupa vereceğim size, kupa. Ya bir tane gol istiyorum. Uzaktan gol, sanki ceza sahası dışından gol ya. İlla ceza sahası içinden onu da atamadım. Cidden yeteneksizim. Siz ben videoyu açmadan önce ne goller attım, ne goller. Bak senin neyse. Roberto Carlos sonunda be gol. Gözüküyor mu lan ekran? Bir bakayım. Şöyle bir tane çalım atacağım. Hipokro. Oy. Bağırdığım için özür dilerim. Fazla ses çıktı. Galiba. Oğlum benim saçlarım olmuş lan. Ne oldu lan? Ha. Roberto Carlos. Şaka şaka. Roberto bir aralar Fenerbahçe'deydi ezdi. Bir de plase vuruyoruz. Uy. Sü. Sü.
Ya ben oynam. Bir, bu arada videoyu çok uzun tutamam. Bir beş dakika. beş dakika en fazla. Part ikisini de atarım. Bir de yorum yapın ya. Hiç yorum yapmıyorsunuz. Like de atmıyorsunuz. Yorum on bir tane yorumum var. yüz doksan beş mi falan bir videom var. on bir tane yorum. Ya bak şimdi ne boşta kalan top. Topu almaya gidiyorum zaten. Sü direkt. Direkt. Ya ben böyle işte. Şunu şöyle yapayım. Heh. Lan bekle lan. Buradan ya. Bir kilosu. Bir kilosu. Oy. Bir de bana edit. Şaka şaka, ne edit yapacağım? Ne edit yapacağım? Tekrarlıyorum. Şimdi siz bundan sıkılmışsınızdır. Ben bundan çıkayım. Göz tümenim. Ha bu arada başka oyunlar da oynayabiliriz. Yoruma yazın. Gerçi yazabileceğiniz ya da yazamayacağınız yorumlar devre dışı olabilir. Ben de onu ayarlayacağım video bitince. Göstereyim aç. Bunlar çok zor oynuyorlar botlar ya. Klasik devam. Portekiz. Portekiz. Ronaldo. Dünyanın en kötü takımlarından seçiyorum ama yine de oğlum ne oldu la? Bu kim kullanıyor? Kötü bir takım. Aha. Bu kim? Jordan. Michael Jordan. Kuzey Kore. Çok kötü bir takım istiyorum. Bunlar da en fazla Oman. Aldım Oman'ı. Bir dakika lan, bir dakika. Ya Ronaldo'yu forvete koyacağım. Şimdi forvet diyeceksiniz. Antrenman maçı yaptım Portekiz'de. Sağ, sağ açık yapmışlar adamı. Ya forvette ya sağ açıkta bir yerde. Ya da sol açık, bilemiyorum. Sol açık, sağ açık ya forvet. Kaç dakika olmuş bakayım. altı dakika ananı.
Ben şunun en fazla on dakika tamam. Hadi hadi on dakika. Bir dakika. Bir dakikanızı alırım. Ronaldo dediğin gibi sol açıkmış. Ronaldo forvet. Ronaldo forvet yani. Başlattım. Ronaldo al topu. Kötü aldım. Oğlum adam beni pazara gönderiyor. Bot. Bir dakika. Durdurup duruyorum ben de ona ya. Sistem. Maç yakında. Oyun hızı. Eksi iki desen yavaş mı oluyor? Ben anlamadım. Oğlum bu ne yavaşlık? Kaplumbağa gibi kocam hiçbir şey yok. Adam bana koyuyor. Bekle. Yapacak bir şey yok. Wee. Wee. Vur kafa. Ronaldo sen ne ara yoruldun be? Ronaldo muydu o bilemedim. <clears throat> Bak. Oğlum. Beni seni yetme. Ben top. Versene lan topu. Topu ver topu. Topu ver ya. Bak. Ya bakayım. Bir dakika ben bota. Oğlum sen ne Ben neyi ayarlayacaktım onu da unuttum ya. Allah. Bir şey de ayarlamayacaktım ki. Çalım deneyeceğim. Oy. Oy. Of. Ya. <laughs> Üç kere üst üste olmaz. Wee. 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 Kaleciden kapalım diyecektim de geldiği gibi. Bak senin. Devam diyor. <laughs> Devam diyor hakem adamı. Hocam hiçbir şey yok. Devam. Hocam.
Hayır hayır. Oğlum bottan gol ya. <laughs> Vur kafa. Ronaldo yaşlandın mı sen abim? Yaşlandın mı Ronaldo? Hocam ey. Hocam. Hocam. Ya! Oğlum onu nasıl atamadım? Kaçta? on dakika olmuş. Bay bay, part ikide görüşürüz artık.